Tiyatro ve sinema sanatçısı Deniz Oral için 33. Sanat Yılı dolayısıyla memleketi Mersin'de onur gecesi düzenlendi. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Burhanettin Kocamaz bir otelde düzenlenen etkinlikte yaptığı konuşmada tiyatro ve sinema sanatçısı Deniz Oral'ın kentin yetiştirdiği çok değerli bir isim olduğunu belirtti. Sanatın her türlüsüne verdikleri desteği artırarak devam ettireceklerini anlatan Kocamaz, sanata önem verip geleceğe sanatı seven bir nesil yetiştirmek için üzerimize düşen görevi yapmaya hazırız dedi.
Deniz Oral gibi değerlerinde özellikle Mersin'deki gençlerin sanat konusunda yetişmesine bir örnek olmasını, onlara önder olmasını temenni ediyorum.
Mersin Vali Yardımcısı Suphi Olcay yanı sıra çok sayıda sanatçı dostunun da yalnız bırakmadığı Deniz Oral'ı tebrik eden Başkan Kocamaz, tiyatro ve sinema sanatçısı Deniz Oral'a nice sanat yılları temenni ederek plaket takdim etti. Tiyatro ve sinema sanatçısı Deniz Oral'ın 33. sanat yılı dolayısıyla düzenlenen gece renkli görüntülere sahne oldu.